Merhaba ÖZGÜRÜZ takipçileri, referandum özel yayınlarımız devam ediyor. Şu ana kadarki yayınlarımızın hepsi Avrupa yakasındaydı. Şu anda Kadıköy'deyiz ve Kadıköy sokaklarında referandumu yurttaşları nasıl değerlendirdiklerini soracağız. Hemen arkamda görüyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Şöyle yanaşalım. Tavlanızı bölüyorum ben. Bugün biliyorsunuz önemli bir oylama var. Referandum oylaması. Evet ve hayır cephesi var. Öncelikle size sorarım. Oyunuzu kullandınız mı?
Kullandım.
<laughs> Tamam, rengini belli etmeyin. Peki neler?
Hayırlı olsun diyorum sadece yani.
Peki evet çıkması durumunda neler olabilir? Hayır çıkması durumunda neler olabilir? Var mı?
Yani inşallah birbirine saygı duyulan bir ortam olur ama hani evet çıkması istemediğim bir şey. En azından çünkü bir sistem var. Sistemin bir kişiye dayalı değil de herkesin kullanabileceği bir yer olması gerekiyor. Yani sadece tek bir görüşün sahip olduğu bir sistem değil. Herkesin ortak yaşayabildiği bir alan lazım. O yüzden de ben hayırın daha hayırlı olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Size soralım. Siz neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeceğiz? Oyumuzu kullandık. Hayırlı olsun dedik. <laughs> Ben aslında evetten çok hayır çıkması takdirinde şunu merak ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı o kadar net belli etti ki artık tarafını. Hayır çıktığı takdirde nasıl yine 80 milyon Cumhurbaşkanı olarak devam edecek? Bunu çok merak ediyorum. Yani bundan sonraki gidişat nasıl olacak hayır çıktığında?
Aslında o %50, diğer %50'nin durumunu merak ediyorsunuz.
Evet, yani aslında iki taraf için de, yani çünkü çok net Parti Cumhurbaşkanı istediği için çok net belli etti tavrını ve gidişatımız nasıl olacak onu daha çok merak ediyorum ve biz ikimiz de tiyatro oyuncusuyuz. Artık insanlar galiba baskı altında yaşamak, korkarak yaşamak istemiyor diye düşünüyorum. Bunun için %50'den çok daha fazla hayır çıkacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar çok belli etmese de rengini artık çok daha nefes alarak yaşamak istiyorlar diye düşünüyorum. Bakalım, hayırlı olsun.
Tiyatrocuyum deyince aklıma geldi. Biliyorsunuz son süreçte tiyatrolar üzerine de aslında baskılar yaşanıyor. İhraç edilen akademisyenler, Ankara Dil Tarih Üniversitesi'ni biliyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz bir tiyatrocu olarak bu konuda?
Yani çok söylenecek bir şey yok aslında bu konuyla ilgili. Yani nereden tutsanız elinizde kalan bir durum. Yani sanat insanı onaran bir şey, sanat insanı dünyayı, yaşadığımız yeri güzelleştiren bir şey ve biz bunlara bu kadar ket vurduğumuz takdirde bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız nasıl büyüyecek? Nasıl bir dünya içinde var olacağız? Bunu düşünmek gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, sokakta da özgürüz dedik ve sokakta referandumun nabzını tutmaya çalışıyoruz. Hemen şöyle ilerleyelim. Merhaba. Konuşmak istemiyorsunuz. Gençler de konuşmak istemiyor. Şöyle yürüyelim. Zor hareket ediyoruz. İki Kameramız var. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Şurada yurttaşlar var. Merhaba. Bugün referandumda oylarınızı kullandınız. Neler söyleyecek? Ben karar <laughs> ben tamam. Neler söyleyeceksiniz?
Ya hayır kullandım. Ya aklı mantığı olan her insanın hayır kullanması gerektiğini düşünüyorum.
Peki evet çıkması durumunda nasıl bir zorlukla karşılaşacağınızı düşündünüz? Biraz açmak, ben açıkçası biraz sohbet etmek istediğim için
Anladım. Yalnız çok teşekkür. Aynen. Hı, rica ederim.
çok teşekkür ederim. Evet, hayır oyu kullandığını söyledi. Size uzatalım mı? Neler söyleyeceksiniz? Canlı yayındayız şu anda. Bugün referandum biliyorsunuz, herkes oyunu kullandı. Mikrofonu uzatalım o zaman.
Hayırlı olsun diyoruz.
Masanın hepsi hep beraber hayırlı olsun diyor efendim.
Güzel bir güne uyanırız inşallah. Hayırla.
Hayırlı, <laughs> evet.
Hayırlı bir gün olmasını diliyoruz.
Evet, Kadıköy sokaklarında yoğunluklu olarak yurttaşlar hayırlı olsun mesajları veriyor. Biz referandum özel yayınlarımıza devam edeceğiz. Şimdilik Kadıköy'den bu kadar.